Evet arkadaşlar, şimdi e, biliyorsunuz ki Ramazan'a çok az kaldı. Biz de Ramazan'da en çok yenen tatlılardan biri güllaç yapacağız bugün. Şimdi şöyle, bunlar arkadaşlar e, böyle düz pirinçler aslında. Hiç tadı yok arkadaşlar. Bakın. Deneseniz denemeyin. <laughs> Boşuna yersiniz. Bunlar bir gram bile alınmaz ve tadı yazan yok. Neyse. Geçelim. Burada da lahmacunlarımız var. Tadı kötü. Neyse. Tabii daha kötü fakat sonra iyi olacak. Burada sıcak süt yapılıyor. Ya bunda annemden yardım aldım yani yapmayayım diye. Yanık bu. <laughs> Kokuyor. Evet, karıştırıyorum. Şimdi burada arkadaşlar şöyle ezdiğimiz cevizler var. Bu süt yaptığımızdan sonra dökülecek şey. Her şeyden tattım. Bu tadını alamadım. Bu güzel, evet. Tamam, kapatalım.
Şimdi arkadaşlar olay şu. Bunlardan sadece bir tanesi kalacak burada. Üstüne onu dolduracak şekilde süt dökülecek. Ceviz, ceviz. Kapatılacak. Bir tanesi koyulacak, koyulacak da koyulacak da. Bunlar kırılmış.
Zaten o eriyecek.
Ha, o yüzden yani ne koysan.
Anlamı yok yani kırılınca.
Fakat bir bir arkadaşlar gibi de böyle koyarsanız bu sefer ortası yağı falan çok sert olur. Sütü nasıl dökeceğiz bu arada? Bir dakika. Evet arkadaşlar. Annem şu anda karıştıracak. Karıştırma aşaması birazdan gelecek. Evet, karıştırıyoruz. İyice mayalansın böyle. Değil mi? Mayalanacak mı?
Hayır aşkım. Bu e, şeker koydum. Şekerin erimesini bekliyoruz. Isınsın diye.
Hem.
Yoksa bunlar erimezler.
Evet arkadaşlar, sütün kay- kaynatılmış şekerli, çok az şekerli sütümüz hazır. Yani siz şekeri size bağlı. Biz çok koymadık. Çünkü yani biz böyle şekersiz daha çok seviyoruz. Azıcık koyduk. Yoksa tadı da olsun diye. İlk olarak arkadaşlar kaç dakika ısıtmıştık?
Ilındı.
Evet. Ama ısıt, yani çok ısınmasın da ısıtınca yani buraya koyun. İlk olarak ellerimizi tamam, zaten yıka, yıkamıştım. Tamam. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar, yok ben yine elimi yıkayayım ya, sanırım. Şöyle. Tamam. Evet. Tamam, şimdi hazır. Şöyle annem ilk katmanı yaptı. Biz de diğer katmanları yapacağız. Şimdi arkadaşlar e, buraya bir üst katmanımızı ko- e, koymadan önce şöyle ceviz koyacağız. Vallahi hiç <laughs> direkt elimle koyacağım arkadaşlar. Hiç uğraşamam öyle. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Tamam, bu kadar yeter bence çünkü bayağı katman var.
Şu kenarlarına da koy.
Hmm, kenar önemli.
O kadar da cimrilik yapma.
<laughs> Ne yapalım, pahalılaştı.
Şimdi bunu ikiye elinle kopar onu, kopar kopar koy.
Evet. Oo, çok güzel. Yalnız arkadaşlar biz beklerken sıkılmıştık. Kuru kuru yedik bazılarını. Yani koparmamız gerek.
Anneciğim.
Değil mi?
Hı hı.
Bir dakika.
Koparma istersen, sütü dökünce eriyecek zaten.
Aynen ya, zaten öyle zor.
Ama yanlarını yine koparman gerekecek.
Neyse. Koparırız sonra yumuşayınca. Şimdi zor olur. Oh oh oh, Maraş usulü sütümüzü döküyoruz.
Ya çok yukarıdan dökme, sıçrıyor.
Tamam zaten şöyle yapmıştık geçen.
Kenarlarına da dök.
Arkadaşlar geçen seneki videomuzu izleyin. O da çok güzeldi.
Evet, geçen sene daha güzeldi, evet.
Hatırladın mı? Geçen sene de yapmıştık. Yalnız arkadaşlar her katman ceviz koymuyorsunuz. Onu öğrendim. Onu unutmuşum ben. Üç katman sonra mesela. Yoksa direkt yani ceviz tadından doyamazsınız. Ama ceviz çok seviyorsanız koyabilirsiniz de o birazcık abartı olur açıkçası.
Ceviz çok sevenler iki katman falan sonra yapsın.
Ben bir katman daha koy bakalım.
Normali üç katman. Tamam. Ben direkt size. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size audiotion çekimi göstereceğiz. Ben bir balerinim diye düşünüyorum. Babacığım, nasıl bale yapıyorum?
Harikasın tatlım.
Ama sen beni dün akşam çok kızdırdın.
Aa, neden?
Fakat seni yine de çok seviyorum.
Canım kızım benim.
Hala istediğim köpeği almadın.
Ama evimiz müsait değil biliyorsun.
Ama ben o köpeği çok istiyordum. <laughs> Fakat seni yine de seviyorum.
Canım benim.
O köpek bu eve gelecek. O köpek bu eve gelecek. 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 Baba! Ve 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 ve
Baskın zamanı. Şimdi kardeşim oturmuş mutlu mutlu Barbie oynuyor. Hadi hadi rahatsız edelim. En çok sevdiğim şey.
ve şimdi de kulemizin son parçası olan
Ablası geliyor Ece'nin, Oya'nın.
anne neden buradasın?
Kulemizin. Kulemizin.
Ablan dedi ki mutfakta yerde Oya Barbie oynuyor dedi.
İhbar
İnanamadım.
Ben kule
etti.
Ama bak
yaptım.
Çok şikayetçiyim.
kızım yer mi kalmadı?
Şikayetçiyim, ihbar etti.
Bir dakika kamerayı alabilir miyim? Arkadaşlar şimdi Ece'yi baskınlıyoruz. Ececiğim ne yiyorsun maşallah maşallah. Oh oh oh.
Ece de götürüyor.
Hayır, hayır. Sadece başka bir nedeni vardı. Ben sadece böyle İstanbul'dan gelen bunu tanıtmak istemiyorum. Yoksa başka ne alabilir alırdım.
Tabii canım.
Tabak bile çıkarmışsın.
Ece'yi mutfaktan çıkaramıyoruz.
Hayır, tabakta, hayır, tabakta nasıl gözüküyor da göstermek istiyorum.
Alarm takacağız mutfağa.
Hayır, tabakta nasıl gözüktüğünü göstermek istiyorum. <laughs> Çok merak ediyorsunuz ya tabakta nasıl gözüküyor diye.
Arkadaşlar şimdi e, e, şöyle çek şurayı. Bir şey yapacağım.
Şöyle garip.
Evet, Oya'nın da.
Bir, iki,
Oya burayı sen toplayacağım biliyorsun değil mi?
Aa. <laughs> Aa, ben ödevim var benim ya.
Hayır Oya gel buraya.
Bakın şöyle tabakta gözüküyor.
Aa.
Çatalla da böyle gözüküyor. Güzel gözüküyormuş.
Şimdi tadına da bakın.
Çok güzel koydum maşallah.
Ben bunu nasıl toplayayım?
Ne demek nasıl toplayayım?
Bir tanesinden başla.
Tek tek git oyuncak sepetine koy. Tepsiyle daha mantıklı. Bak. Yavaş yavaş yavaş.
Ay.
Bugün yağmurlu bir gün.
Arkadaşlar okula gidiyoruz. Ah.
Okula gidiyoruz. Normalde online devam ediyoruz ama sınav varmış. Mecbur iki gün okula gideceğiz. Sınav olmasa gitmiyoruz.
Çünkü İzmir'de vakalar çok arttı.
Fakat şansımıza da bugün yağışlı bir hava.
Kırmızı bölge oldu.
Evet, vakalar arttı.
Bir hafta önce turuncu galiba.
Aynen. Okul yolundayız.
Gidiyoruz arkadaşlar. Aa, çok çantam var, yoruldum o yüzden.
Yoruldum. Yorulduğu çantaya bakın. Beslenme çantası.
Yok, bizim erken gitmemiz gerek. İstiklal Marşı.
O İstiklal Marşı'na yetişemeyiz artık.